Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ın 4. bölümünü yapıyoruz. Oynuyoruz. 4. bölüm arkadaşlar, aklıma şöyle bir şey geldim. Ben şunu kapayabilirim mi? Arkadaşlar ikinci sezon gelsin mi, yorumlara yazın bakalım. İkinci sezon ama yine kasacak. Yine kasacak. İkinci sezon gelsin mi arkadaşlar?
Feel the power of music.
Arkadaşlar eğer böyle kasmaya devam ederse tabii ki de ses yapacağım. Yani ses falan. Hop, hop. Ben bunu bir koyayım geleyim. Arkadaşlar bugün hesabımdaki görevleri yapacağım. Ve bugün iki hesabımdaki görevleri yapacağım. Ondan sonra Clash Royale gelecek. Ama arkadaşlar artık o kadar çektim ki bölümlerimi unutuyorum. Arkadaşlar burada şu ara kısmında da bilmeyenler için, eğer hiç yani takımla oynayacaksınız ama hiçbir arkadaşınız yok. Hemen başla diyeyim böyle. Böyle yanlışlıkla bastıysanız hemen şu taraftan iptal geliyor. İptal kısmına basabilirsiniz ya da tamamı bekleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Ananı. Ya adam oradan. Ananı. Evet. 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 İki maç. Woohoo. Woohoo.
Aga biz de köyde yaşıyoruz. İnternette bazenleri çekmiyor. Sonra görüntü gelmiyor. Ama bazenleri siliniyorum işte. Aa, internet çekmiyor. İşte kanalı bırakmak istememin en büyük sebebi bu. Bakayım o kurşunu bebek. Bak hep kasıyor, hep. Hep kasıyor ya. Aga. Şu adamı da alsak adam bizi döver ya. Ananı. Ananı. Aha sıçtık. Arkadaşlar iyice sıçtık. Sıçmış bu ananı sikeyim. Ya aga gelmiyor ki işte. Ah. İnternette çekmiyor. Videoda da olmuyor.
Feel the power of music.
Ulan ya tamam. Aga videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.